Herkese selam, selam, selam. Adamsın derken? Teşekkür ederim. Canlı yayın yapmam hep e, isteniyordu. E, bu benim ilk canlı yayınım arkadaşlar. E, sürçülisan edersem affola. Yani bir kusurum olmaz umarım. E, özellikle sizden bir ricam var. Şu anda sigara içiyorum. Lütfen caps yapmayın. Çok rica ediyorum. Yani caps yapın ama sigara içerken caps yapmayın ya da yaptığınız capsleri lütfen paylaşmayın. E, bizler için biraz problem oluyor biliyorsunuz. Ben de sizleri seviyorum. Teşekkür ederim. Merhabalar. Ee, canlı yayında ne yapılıyor? Ee, ben pek bilmiyorum. Ee, acemisiyim. Dediğim gibi bu ilk canlı yayınım. Ee, bugün set biraz erken bitti ve e, sürpriz bir şekilde yarın repoyuz, yani boşuz. Ee, çekimimiz olmayacak. O yüzden e, ben enstrümanımı çok özledim. Kanun mu çalıyorsun? Evet, kanun çalıyorum. Ee, ben aslında on dokuz yıllık müzisyenim. Ee, on dokuz yıl önce e, kanun çalmaya başladım. E, birçok enstrümanla haşır neşirim aslında. E, oyunculuk hayatım yedi yıl kadar önce başladı. Teşekkür ederim. Ara ara böyle cümlemi kesiyorum, kusura bakmayın. Çok fazla mesaj geliyor. Ben de sizleri seviyorum. Teşekkür ederim. Evet, e, konumuza dönecek olursak, evet ben e, kanun çalıyorum. Müzisyenim. Yıllardır müzisyenim. Ama e, uzun süre önce bıraktım. E, bırakmak zorunda kaldım. Yani e, fiili olarak bırakmak zorunda kaldım. Evde arkadaşlarımla beraber, müzisyen arkadaşlarım ve enstrüman çalan oyuncu arkadaşlarımla beraber tabii ki devam ediyoruz. Bırakmış denemez ona. E, kısa keseyim. Bugün set erken bitti. Ben kanunumu çok özledim, enstrümanlarımı çok özledim. E, kendi başıma biraz takılmak istedim. E, <clears throat> sonradan aklıma geldi ya, e, çok fazla isteniyor canlı video yapmam Instagram'da. E, öyle bir şey cesaret ettim. <laughs> Nasıl ettiysem artık bilmiyorum. Şarkılar çalar söylerken hadi dedim bir canlı video başlatayım. E, bir şarkı da sizlere gelsin diye. Öyle bir şeye kalkıştım. E, umarım beğenirsiniz. E, bu arada sesim berbat, e, farkındaysanız. Çok fazla bağır çağır sette sahneler çektik. O yüzden e, sıkıntı olacaktır büyük ihtimalle ama içimden geldi. Umarım kabul edersiniz. Ben ufaktan başlıyorum. E, mesajlarınızı okuyamayacağım yüksek ihtimalle. O yüzden <clears throat> umarım hoşunuza gider.
Sen beni, sen unutmuş gibisin. Ben hala deliyim, hala sevdalı. Sen beni, sen unutmuş gibisin. Ben hala deliyim, hala sevdalı. Yaktım ateşi, söndüremedim. Sen hala çılgınsın, hala belalı. Of, hala belalı. Çekmeye razıyım kaprislerini. İstersen zincire vur ellerimi. Ne olur bir tanem anla halimi. Ben hala deliyim, hala sevdalı. Ben hala deliyim, hala belalı.
Sen benden, sen vazgeçmiş gibisin. Ben hala tutkunum, hala sevdalı. Sen benden, sen vazgeçmiş gibisin. Ben hala tutkunum, hala yaralı. Yaktın ateşi söndüremedim. Sen hala çılgınsın, hala belalı. Of, hala belalı. Bu sevda bir anda bitebilir mi? Gerçekler yalana dönebilir mi? Ne olur bir tanem, anla halimi. Ben hala deliyim, hala sevdalı. Ben hala deliyim, hala sevdalı. Arkadaşlar teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Ee, bu ilk canlı videomda bana eşlik ettiğiniz için. Ee, <clears throat> Umarım beğenmişsinizdir. E, içimden geldi sizlerle paylaşmak. Çok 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 teşekkür ediyorum. E, ben artık kendimle baş başa kalmaya devam edeceğim. Sizleri çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Ee, bu bir başlangıçtı. Tekrar tekrar yapacağız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.